Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün üçgende alan konusuyla karşınızdayız. Üçgende alanla alakalı olarak bütün tekrarlarımızı yine videomuzda yapacağız, dersimizde yapacağız ve size en güzel şekilde bunu konu tekrarını sağlamış olacağız. Evet arkadaşlar, dilerseniz birinci soruyla hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci soruda ne diyor? Buradaki verilen bazı oranlar var. D C üç katmış, B D bir katmış, A E de E C'ye eşit. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. Bir üçgende diyelim ki şöyle tabanlarımızı böldük. Örneğin şurası bir kat, burası bir kat, şurası da üç kat. O zaman bu üçgenin üç tanesinin köşeleri aynı noktada birleştiklerinden dolayı yükseklikleri eşit olur arkadaşlar. Yükseklikleri eşitse o zaman diyeceğiz ki alanlarının oranı tabanlarının oranıyla eşit olmalı. O zaman bunun tabanı üç ise bunun alanı üç, bunun tabanı bir ise bunun alanı bir, bunun alanı bir ise bunun alanı bir şeklinde orantı kuracağız. Doğal olarak buraya geldiğimizde şu birlik tabanlar, dikkat ederseniz burada iki tane üçgenim var. Bu iki üçgenim aynı köşede birleşmiş, tabanları aynı doğrultu üzerinde, yükseklikleri eşit. Doğal olarak ben burada ne derim? Bu ikisinin alanları birbirine eşit. Tamam, ben buraya bir A bir A yazabilirim ikisinin alanları. Şimdi ben bu üçgenin alanıyla bu üçgenin alanını orantılayacağım. Bu durumda da neye ihtiyaç duyacağım? Bu ikisinin tabanlarına. Bakın burada birinin tabanı bir, birinin tabanı üç. O zaman buraya üçlük alan, buraya birlik alan diyeceğim. Ama burası üçlük alan değil. Dikkat ederseniz buradaki alan bir, bir daha iki. O zaman ben bunu biraz genişleteyim ki işime gelsin. Ben bunlara her ikisine de üç A diyebilirim. Çünkü taban e, alanları şu anda eşit. Bir şey bozulmadı. Ben burada ne yapacağım artık? Üçlük tabana bu alanın üç A, üç A toplam altı A ise, yani üçlük tabana altı A iki kat oldu. O zaman birlik tabana da bunun iki katı, buraya da iki A gelecektir. Demiş ki mavi renkli bölgenin alanı sarı renkli bölgenin alanı oranı nedir? Kaç katıdır? O zaman iki A bölü altı A nedir diye soruyor. Cevabımız da bir bölü üç olarak gelmiş olur. Ne demişti? Mavi renkli alanın sarı renkli bölgenin alanına oranı iki bölü altı, bir bölü üç. Devam ediyoruz. Pardon. Sarı, pardon ya. Sarı ne ya? Sarıyı ben koydum değil mi? Şu sarıya oranı. Şurası yanlış oldu ya. Şurası üç A. O zaman cevap iki bölü üç. Şunu silelim. Tamam. Yoksa gümbürtüye gidiyor dükkanı. Kendimiz sarı renk oraya çizince tabii güzel olmadı. Biz de sarı olarak göz yanılması direkt kendi çizdiğimizi yaptık her neyse. Devam edelim. A B B C'ye dikmiş. B A C'nin açıortayı C'de. Ha, bunlar açıortayların kesim noktası. Demek ki bu köşeden de çizsem burası da açıortay olacak. Arkadaşlar açıortayla alakalı şunları bilmeniz lazım.
Üç köşeden açıortayları çizdiyseniz bu açıortayların bu nokta kesim noktasıdır. Buradan neydi? Kenarlara çizilen dikler eşitti. Ondan dolayı da biz ne yapacağız? Yükseklikleri eşit bu üçgenlerin diyeceğiz. Ve bunların kenarları alanlarla orantılıdır diye hemen yapıştırabiliriz. Tabanları alanlarla orantılıdır. Çünkü yükseklikleri eşit. Doğal olarak bu A B C üçgeninin alanı, alan A B C eşittir beş çarpı on iki bölü iki. Dikkat ederseniz dik üçgen olduğu için taban ve yükseklik bunlardır. altmış bölü ikiden otuz bulduk. Şimdi bütün alan otuz. Benim istediğim olay şu arkadaşlar. beş, on iki, on üç üçgeninden şurası da on üç olarak bulduk. Bu alan beşin katı, bu alan on ikinin katı, bu alan on üçün katıdır. Hepsini toplarsam otuz alan yapar. Yani otuz alan otuza eşitse birlik alan bire eşittir. Benden istenen şu taralı bölgenin alanını istemiş. A'nın yerine bir koyarsanız oranın da cevabı on üç olarak alanı bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuz. Bir tane ikizkenar üçgenimiz var. Açımız var. dört ve sekizi verip taralı bölgenin alanını soruyor. Bu dik üçgenlerde ne yapardık? Biz bir dik ineriz ki tabanı iki eşit parçaya bölsün isteriz. Toplam on iki, altıya altı, yani şuraya kalır iki. Şimdi burası otuz, doksan ise bunun tamamı şurası altmış derece. altmış derecenin gördüğü burası altı birim uzunlukta. O zaman otuzun gördüğü de iki kök üç uzunlukta olur. Neden? Kök üç katı altıyı veriyor çünkü. Şimdi bu taralı bölgenin yüksekliği iki kök üç dikkat ederseniz tabanı da sekiz birim. Bunların çarpımının yarısı sekiz kök üçlük alanı verir. Ben de o alanı istediğim için doğru cevabı E seçeneği olarak bulmuş olurum. Dördüncü sorumuz. Evet. Buradan bir tane dik üçgenim var. Kontrol ettiğimde A B uzunluğunu on demiş. A C uzunluğunu on dört demiş. dört ve üçleri vermiş. Taralı bölgenin alanını istiyor. Şimdi bütün alandan şu iki bölgenin alanını çıkardığımda mavi üçgeni bulacağım. O zaman bütün alan, yani alan A B C on çarpı on dört bölü ikiden yetmiş birim kare geldi. Şimdi şuradaki bölümün, yani şu sarı renkle çizdiğim üçgenin alanını bulacak olursam tabanı on, yüksekliği dört çarp bölü iki yirmi. Daha sonra buradaki sarı bölgenin alanını bulacak olursam taban on dört, yükseklik üç bölü ikiden şunlar sadeleşti. yirmi birlik alan da bu. Bu iki sarı bölgenin toplamları yirmi ve yirmi bir kırk bir yapar. yetmişli tamamı, bundan kırk biri çıkardığım zaman yirmi dokuzu bulmuş olurum mavi bölgenin alanı olarak. Beşinci soru.
Beşinci sorumuz arkadaşlar, eğer bir üçgen sorusunda alan varsa ya da alan soruluyorsa ve senden bir paralellik bahsetmişse köşe kaydırma dediğimiz işlemler vardır. Köşe kaydırma nedir hocam? Bir paralel, iki paralel doğru arasında arkadaşlar diyelim ki şu kenar sabit kalmak şartıyla sen şöyle bir üçgen çizersen, bu köşeyi taşıyıp da şuraya çizdiysen ya da bu köşeyi buraya çizdiysen arkadaşlar bu üçgenlerin alanları hep birbirine eşit olur. Şunları farklı bir renkle çizeyim de daha rahat anlaşılsın. Mesela mavi üçgenin alanıyla kırmızı üçgenin alanı ya da şu siyah bölgenin alanı birbirine eşit olur. Neden? Çünkü yükseklik her yerde aynıdır arkadaşlar. Paralel doğrular arasında ve tabanımı değiştirmediğim için de alanları hep birbirine eşittir. Doğal olarak ben bu alanı bulurken şuradaki tabanı değiştirmemek şartıyla bu köşeyi alacağım ve buraya koyacağım. Ne buldum? Şimdi bakalım. Şuradan şuraya birleştirdim. Benim aslında taralı bölgem, yani şu sarı bölgemi ne yaptım? Mavi bölge olarak buraya taşımış oldum. Yani köşe taşımaca yaptım. Şimdi bunu yapınca ne oldu arkadaşlar? Bu taradığım mavi bölgenin dikkat ederseniz tabanı x birim. Burası geniş açı olduğu için bu taraftaki köşeden çizmiş olduğum yükseklik dışarıya çizilmiş. Yani bu tabana çizilmiş yükseklik de burada. Taban, yükseklik. O zaman benim bu alanım ne olacak? Bu alanıma on demişti zaten. Bu onluk alan tabanı x, yüksekliği dört bölü ikiden iki x olarak bulunmuş olur. Buradan x'i elde etmiş oluruz. Zaten biz de x aradığımız için cevabımızı yapıştırdık. Altıncı sorumuz. Evet, biraz önceki söylediğimiz tabanları oranı alanları oranına eşittir konusundan bir tane de bu. Neydi? Yükseklikleri eşit, dikkat ederseniz şu üç tane üçgenin alan, alanları da eşittir. Çünkü tabanları eşit uzunlukta, dikkat ederseniz bunların alanları eşittir. Şurada bir oran var. Bunu da yazalım. Buradaki oranda hepsini altıda birleştirirsek altı, üç, iki oran diyebilirim. Şu F K altı kat, K C şurası üç kat, B F'de iki katlık tabanmış. Şimdi arkadaşlar ben bunların her birine bir A dersem eğer, her birinin tabanları eşit olduğu için alanları eşit. Şimdi şuna bakacaksınız. Bunun alanı altı K tabanda üç A'lık alan var. iki K'lık tabanda yarısı alan var. üç K'lık tabanda yarısı üç K bölü iki kesirle uğraşmak istemiyorum. O yüzden de ben şunların alanlarını iki kata çıkartayım. altı K'lık tabana altı A, iki K'lık tabana iki A, üç K'lık tabana da üç A diyebileyim arkadaşlar bu alanları. Daha sonra bize bütün alanı altmış altı demiş. üç, iki daha beş, altı daha on bir. on bir A altmış altı ise bir A altı olur. D F E, D F E nerede? Şu bölge. Şu sarıyı çiz sileyim. D F E'nin alanı iki A idi. O zaman iki çarpı altıdan on iki olarak D F E'nin alanı bulunmuş olur. Yani B şıkkı burada doğrudur.
Geldik yedinci sorumuza. Mumdan çıkan ışık ile bir kenar on iki santim olan A B C eşkenar üçgeni diyor. Şu eşkenar üçgenin bir kenarı on ikiymiş. Bununla birlikte duvarda bir gölge oluşturmuş. Mumun levhaya uzaklığı yani şurası on sekiz, levhanın duvara uzaklığı yani şurası da on iki birim. Arkadaşlar burada bir benzerlik var. Benzerlikle alan bağıntısının birlikte kullanılması var. Hemen burada bir şey konuşalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi diyelim ki şurası iki, burası da bir. Ne yapacağız? Şunlar birbirine paralelse iki bölü üç benzerlik oranıydı. Eğer ben alanla orantılayacaksam, örneğin buranın alanı A, buranın alanı B olsa, bu iki bölü üç benzerlik oranının karesi olan dört bölü dokuz neyle orantılı? Alanlarla. Hangi alan? İlk önce şu küçük üçgeni aldığım için onun alanı, sonra da büyük üçgeni aldığım için A artı B'nin oranı şeklinde yazacaksınız. Bunu not olarak alalım. Bu geçen yılın konusu zaten. Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Bunun buna oranı benim benzerlik oranımdır. Yani on sekiz bölü otuz. Bunu sadeleştirirsem altıya böldüğümde üç bölü beş yapar. Benim benzerlik oranım üç bölü beş. Şimdi ben bu üç bölü beşi karesini aldığımda, üç bölü beşin karesini aldığımda bu alanlarla orantılı olur. Yani A B C'nin alanının, A B C'nin alanının D E F'nin alanına oranı olarak karşıma gelir. Burada ne yapacağım arkadaşlar? <clears throat> Burada şunu yapacağım. Bunun karesini alıp bunlara eşitleyeceğim. O yüzden de eşkenar üçgenin alanını şu şekilde bulursunuz. Eşkenar üçgenin bir kenarı biliniyorsa pratik formülü şudur. O kenarın karesi çarpı kök üç bölü dört alanı verir. Yani yüz kırk dördü dörde bölerseniz otuz altı kök üç olarak bunun alanını tespit etmiş olursunuz. Şimdi ne yapacağız? Şu oranları çözelim. Şunu biraz yukarı alalım. dokuz bölü yirmi beş eşittir. A B C'nin alanı neymiş? otuz altı kök üç bölü D E F'nin alanı. Alan D E F'ye de A diye vereyim sadece. Şimdi bu alanları bir e, sadeleştirelim. Bulalım bakalım ne çıkıyormuş. dokuz ile otuz altıyı böldüğüm zaman bire dört kök üç kalır. İçler dışlar yaparsam A çarpı bir, dört çarpı yirmi beşten yüz çarpı kök üç bulmuş olurum. O zaman C şıkkı bizim için doğru. Gerçekten güzel bir soruydu. Evet, bir de kahve içelim değil mi şöyle? Devam. A B D bir üçgen. A C ve H D dikmiş. A C H D dikmiş. Şurada açıortay var. Hemen şu kuralımızı hatırlayalım açıortayda. Açıortay doğrusunun üzerindeki bir noktadan kenarlara çizilen dikler uzunluk olarak eşitti. Şunun uzantısına da şöyle dik çizilirse bununla burası eşit uzunluktaydı arkadaşlar. Burası sekiz birimse burası da sekiz birim. Daha sonra ne istiyoruz? Yeşil bölgenin alanı. Yeşil bölgenin alanını bulurken tabanı altı, yükseklik dış bölgeye çizilmiş çünkü burası geniş açıymış. Bunların çarpımının yarısı da yirmi dört olarak bulunmuş olur sevgili gençler.
dokuz. <clears throat> Yine dikkat edin, ne var? Paralellik var ve alan istiyor. Ne var? Köşe kaydırma muhakkak vardır dedim. Dikkatli oluyoruz. Verilmeyen var mı? Kontrol ettim. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bu soruyu kesinlikle kendiniz bir şöyle düşünün. Ondan sonra soru çözümünü dinleyin. Burada yapacağım şey arkadaşlar, şu ikisi paralelse buradaki A E uzunluğunu sabit bırakıp D köşesini alıp şuraya montaj yapacağım. Şöyle bir yapayım bakın. Şöyle birleştirdim. Benim buradaki D A E, şu, şurayı sileyim. D A E'nin alanı şurada C A E'nin alanıyla eşit oldu. Burayı tararsam şuranın alanı bu bölgenin alanıyla eşit. E bir de bu bölge var. Onu da şöyle tararsam aslında benden önce istediği pembe bölgenin alanını ben ma-, e, kırmızı bölge olarak bakın buraya çizdim. Ne buldum arkadaşlar? Tabanı on dört, yüksekliği on iki olan bir üçgen, dik üçgen. on dört çarpı on iki bölü iki alandı. Şunları sadeleştir. yedi çarpı on dörtten de seksen dört birim kare bulmuş oluruz sevgili gençler. Evet, güzel bir sorudur kesinlikle. Bir dörtgenim var ve A D B C'ye paralelmiş. Şimdi bunlar paralelse e, şuna da okuyalım. A D üç kat, şurası da dört katmış. A E iki, E C bir. Yani şurası da iki x'e, şurası da bir x diyelim. Bütün alanı vermiş altmış üç olarak. Arkadaşlar burada şunu düşüneceğim. Bu iki paralel doğru. Yani şu doğruyla bu doğrunun arasında kalan yükseklik her yerde aynı olduğu için şu bölgenin alanı, bu bölgenin alanı ile bu bölgenin alanı şu tabanlarla orantılayacağız arkadaşlar. Bu tabanlarla orantılayacağız. Şu dört K'lık taban bununla orantılı, üç K'lık taban bununla orantılı. Çünkü yükseklikleri eşitse tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Bu durumda şu iki x'e bir x'ten başlayalım. Şu iki üçgenin alanlarını iki a'ya bir a olarak alırsam topla ne oldu? üç a. E, dörtlük tabana üç a çok da şık durmadı. Ben bunu dört katını alayım. sekizin dört katı, şey ikinin dört katı sekiz, birin dört katına da dört diyelim şuraya. Şimdi düşünelim. Burası on iki a yaptı. Dörtlük tabana on iki a kaç kat? üç kat. O zaman üçlük tabana da üç kat ne yapar? dokuz a yapar burası. Şimdi ben ne istiyorum? Bütün alanı altmış üç verilmiş ve B E C'nin alanı. altmış üçlük alan neye eşit? on iki, dokuz daha yirmi bir A'ya eşit değil mi? A buradan üç geldi. B E C neresi? B E C dörtlük alan diyor burası. Pardon, burası değil. Şurası dört çarpı A ise A'yı da burada yerine koyarsam dört çarpı üçten on iki birim kare olarak bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Evet, buradan gayet güzel şekilde çözmüş oldunuz B E C'nin alanını. Evet arkadaşlar, sorularımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Evet, diğer alan videomuzda inşallah yetiştirebilirsek, yani kısa zamanda hemen yükleyeceğiz ki sizlere faydalı olsun. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Başka bir gün görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.